Merhabalar, Romanya Haber'den herkese iyi haftalar diliyorum. Haftanın gündemiyle yine karşınızdayım. Bu hafta ilginç bir gündemle başlayacağım. Ee, gece yarısı bir delikanlı ülkenin orta kesiminde Târgu Mureş, Mureş vilayetinde bir delikanlı, böyle biraz hani coşan delikanlılar vardır, bazen trafikte rastlarsınız, böyle kanun kural tanımaz, son gaza basar, efendim işte ışık tanımaz, hız limiti tanımaz, böyle bir e, kahramanlığa tabiri caizse soyununca tabi gece vakti şehrin merkezinde de olduğu için bu olay devriye gezen polislere e, enseleniyor. Onun polis sireni çalmaya başlayınca e, bizim delikanlı yirmi bir yaşında bir genç kaçmaya kalkıyor. Tabii kaçarken bir sürü kusur, trafik kusuru işliyor. Kırmızı ışıkta geçiyor. Dönerken sinyal vermiyor. Efendim işte yol kenarındaki bir şeylere çarpıyor. Zarar veriyor yani devlet malına falan derken ama altı dakikalık bir kovalamaca sonunda genç yakalanıyor. Ve on beş farklı kusur belirliyor polis. Yani polis artık tamam diyor, bu ders, bu gence bir ders vermek lazım, hem de kamuoyuna da mal olsun bu. Gencin işlediği bütün kusurları tek tek ve hem para cezası hem ehliyete el koyma cezası şeklinde böyle ayrı ayrı sıralıyorlar. Basın bülteninde de bu var ayrıca de, detaylı bir şekilde ve toplam on beş kusur belirliyor. on beş kusura karşılık İşte iki bin dört yüz euro civarında bir rakama karşılık gelen on bir bin sekiz yüz doksan lei para cezasına çarptırılıyor genç e, sürücü. Aynı zamanda da toplam o kusurlardan ehliyet koyma, el, ehliyete el koyma cezaları da dört yüz yirmi güne tekabül ediyor. Yani işte on dört aylık bir ortalama e, trafikten men edilmiş, e, ehliyetini kullanamayacak duruma gelmiş oluyor. O açıdan hem e, sokaktaki böyle agresif gezen, e, agresif dolaşan sürücüleri gören bizler için, biz sürücüler için belki bu bir yanlarına kalmıyor şeklinde bir rahatlama olabilir ama bir taraftan da herkes için trafik kurallarına uymanın önemini bir kez daha sizlere hatırlatmış olalım bu ilginç olay vesilesiyle. Yine size bu hafta böyle ibret olabilecek bir yapılaşma hikayesinden bahsedeceğim. Yani tarihi binaların aslında nasıl korunması gerektiğini gösteren bir yargı hikayesi, yargı kararı bu. Şimdi Bükreş'in Başbakanlık binasına yakın bir bölgede bir tarihi binanın yanına, bitişiğine bir yeni bir bina yapıyorlar. iki bin on beş yılında yapmaya başlıyorlar. Tabii sonra o eski tarihi binaya, tarihi yapıya bitişik olduğundan dolayı da tarihi yapının efendim buna itiraz ediliyor falan. Olay mahkemeye gidiyor. Mahkeme sonuçlanıyor. Nasıl sonuçlanıyor biliyor musunuz? O yeni bina tarihi yapıya yapışık olarak inşa edildiğinden dolayı yeni binayı yapan mimara bu nihai karar, yani itirazlardan geçtikten sonraki son kararı söylüyorum size. O yeni binayı yapan yapılmasına planını yapan mimara iki yıl yedi ay e, hapis cezası veriliyor. Başka, bu mimara hapisten çıktıktan sonra üç yıl boyunca da mimarlık mesleğini yapamama, meslekten men cezası veriliyor. Ayrıca da polis sayfasına o mimarın bu kusuru, bu hatasının polis sayfasında teşhir edilmesine, yani bu sabıkanın e, public edilmesine, bütün kamuoyunun duymasına hazır hale getirilmesine karar veriliyor. Böyle bir e, karar işleniyor. Peki diyeceksin, karara e, ulaşıyor. Peki diyeceksiniz ki o binayı yaptıranların hiçbir suçu yok. Tabii ki onlar da binayı yaptıran firma, firmaya yüz bin ley yani yirmi bin euro civarında bir e, e, tekabül eden bir para cezası. Aynı zamanda her bir administratör, her bir yöneticiye de ayrı ayrı kırk bin ley, o da sekiz bin e, euro civarında bir paraya tekabül ediyor. Para cezaları e, verilmiş oluyor. Hani e, para cezaları vesaire belki ya bu ne kadar caydırıcı olabilir diye düşünülebilir ama en azından hani e, tarihi koruma, tarihi bir yapıyı korumak için e, bize bence ders olması gerektiğini e, düşünüyorum. Bu açıdan bunu gündemimizin ikinci e, planına, sayfa, ikinci sırasına koymuş oldum. İki yıllık pandemiden sonra bir sonraki gündemimiz havaalanları ile ilgili. İki yıllık pandemilik, pandeminin getirdiği durgunluktan sonra havaalanlarında hareket arttı. Hareket e, katlandı hatta öyle diyeyim. Ocak ayı verilerine göre yüzde yüz seksenlik bir artış söz konusu oldu. Tabii bu Ocak ayı verilerinde e, yılbaşı tatili için e, gelen gurbetçilerin tekrar yurt dışına çıkmasının da büyük etkisi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama buna rağmen trafiğin ikiye katlanması önemli bir veri olarak zikredilebilir. En çok havaalan, en çok hareketliliğin olduğu havaalanları Bükreş, Yaş, Timișoara ve Cluj, yani ülkenin belli başlı en işlek havaalanları bunlar. E, bu havaalanlarında görülmüş en büyük hareketlilik. En az yolcunun indiği havaalanında Ocak ayı içerisinde Tulcea şehrine üç tane yolcu inmiş. Bunu da bir hani ya bunun en az yok mu diye düşünenler için böyle bir bilgiyi, böyle bir detayı da sizlere aktarmış olalım. Geçen hafta bahsettiğim bu fatura krizi vardı. Hani Türkiye'de cep yakan faturalar, Romanya'da da cep yakıyor. Doğalgaz faturaları, elektrik faturaları, hükümet bunu gündemine aldı demiştim. Henüz çıkan bir netlik yok. Fakat bugün basını taradığımda şunu gördüm. O K D V'nin yüzde beşe indirilmesinin yanına ek, ek olarak firmalar içinde belli bir üst sınır getirilmesi gündemde. Yani bu konuda böyle çok net bir henüz ulaşılabilmiş net bir karar yok ama bugünlerde galiba bu karar açıklanır, böyle bir duyuru yapılır diye umut ediyoruz. Bu arada Türkiye'dekine benzer bir şekilde ama rakam aynı. Türkiye'de dört, dört milyon kişiye ev haneye yardım yapılacağı söylenmişti. Romanya'da da dört milyon haneye, yirmi milyonluk Romanya'da dört milyon haneye e, kupon verecekler. İndirim kuponu ve bu indirim kuponunu elektrik faturalarında, gaz faturalarından insanlar ödeyebilecek. Böyle bir kolaylık e, daha e, sağlanmış olacak. Ama dediğim gibi bunların hepsi hükümet kararı açıklandığında göreceğiz. Belki bu çarşamba bu konuda kesin bir karar verilmiş olur.
E, cep yakan başka bir şeye gelelim. O da birkaç aydır zaten e, gündemde olan bir şeydi. Bu sigortalar e, biliyorsunuz katlamalı şekilde arttı. Bir taraftan sigorta şirketleri iflas ediyor Romanya'da. Bir taraftan da sigorta ödeyen e, kişiler, kuruluşlar, araçları için sigorta ödeyenlerin ödeyeceği rakamlar artıyor. Yani böyle hem bir taraftan böyle çelişkili bir durum var ortada. Şimdi daha da belki cep yakacak, daha da her bir sürücüyü etkileyecek yeni bir taslak hazırlandı. Maliye Bakanlığı bunu görüş müzakere için sitesinde yayınladı. Yasa taslağı olarak sonrasında müzakere sürecinde askı süreci tamamlandıktan sonra parlamentoya gidecek. E, bu arada teklifler yapılmış olacak ama şu anki taslağa göre artık yani sadece e, aracın büyüklüğü vesaire değil, firma ve özel araçlar, özel kişinin sahip olduğu araç ve firmanın sahip olduğu şeklinde iki kategoriye ayrılacak. Öyle öngörülüyor. Bir de kişilerin yaş durumlarına göre, ehliyeti kullanma tecrübelerine göre, yani yeni ehliyeti almış bir kişinin ödeyeceği sigortayla on yıllık ehliyeti kullanan arasında fark olacak. Artı bir de e, e, aracı kullanan kişinin yaşıyla da orantılı olacak. Bu diyelim ki elli yaşından sonra hani insanların belli yaş, belli kronik rahatsızlıkları ortaya çıkmaya başladığı için bunlar için de biraz daha risk kapasitesi, risk şeyi, katsayısı yüksek olmuş olacak. Böyle bir karmaşık bir karmaşık ama her halükarda sonuçta tuzlu diyebileceğim bir e, sigorta e, yasası geliyor. Ve en düşük e, burada en pardon en e, altı aylık en yüksek, burada da maksimum rakamlar konacak. E, şöyle söyleyeyim, bin altı yüz e, bir nokta altı litre bir aracınız varsa e, ve otuz bir ile kırk yaş arasındaysanız, şu andaki taslağa göre otuz bir ile kırk yaş arasındaysanız sizin aracınızı özel kişiyseniz aracınıza altı ayda ödeyeceğiniz maksimum rakam bin kırk beş lei olacak. Hadi bu beş lei aşağı on lei yukarı olsa demek en az iki yüz euro aylık, e, bu o demek oluyor. Bir sigorta gideriniz olacak bundan böyle özel araç sahipleri için. Dediğim gibi bu yaş ve e, diğer şeylere göre, diğer kategorilere göre de risk e, katsayılarına göre de farklı hesaplanacak. Bakalım nasıl bir fatura karşımıza çıkacak. Bu batıda böyle, Batı ülkelerinde böyle zaten ama e, Romanya'da da bunun uygulamaya geçeceğini e, öngörüyoruz. En azından bununla ilgili bir hazırlık var eğer bir erteleme olmazsa. Daha önceki haftalarda gündeme almıştım bunu, bir zikretmiştim. Belki birkaç kez zikretmiştim. Bu maske yasağı mevzusu vardı. Maske yasağını Anayasa Mahkemesi illegal buldu. Dedi ki maske hükümetin e, kararnameyle getirdiği maske yasağı illegaldir dedi, geçersizdir dedi ve böylece maske yasağı ortadan, maske zorunluluğu, maske yasağı demişim, maske zorunluluğu pardon özür diliyorum, düzeltiyorum. E, maske zorunluluğu böylece ortadan kalkmış oldu. E peki şimdi ne olacak? Hükümet yeni bir şey mi hazırlayacak? Yeni bir yasa mı hazırlayacak? Zaten bununla ilgili Ocak ayı başından beri e, sürüncemede olan bir konu vardı. Artık şimdi hükümet de bunu biraz ağırdan alarak, ya yeni bir yasa da hazırlama noktasında elini ağır tutarak Artık bunun doğal seyrine bırakılmasını ve zaten kısıtlamaların kalkmasıyla da her şey ortadan kalkacak. En iyisi biz yeni bir yasa yapmayalım mı getirmiş oldular olayı. Bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Zaten önümüzdeki ilkbahar dediler. Belki bir iki hafta içerisinde de vakaların düşme oranına göre de kısıtlamaları zaten tamamen kaldıracaklar. Nitekim Şubat başından itibaren ülkelerdeki bu sarı kırmızı bölge şeklindeki bölgelere de iptal etmişlerdi Romanya e, Sağlık e, Hıfzı Sıhha Kuruluşu. Artık bu konuda e, tamamen rahatlamanın, hatta e, o teyakkuz durumunun ortadan kalkmasıyla e, kısıtlamaların kalkması bekleniyor. Nitekim e, bir yavaş yavaş birçok ülke bu adımları atmaya başladı. Bu noktada da Romanya artık uygun bir zamanı kolluyor diyebiliriz. Ee, Ukrayna'daki duruma gelelim. Herkesin merak ettiği, biraz böyle dikkatlerini çevirdiği bir husus bu. Ee, Romanya tabii Ukrayna ile sınır komşusu ama Ukrayna'nın o e, anlaşmazlık yaşanan bölgesi Rusya ile olan sınır. Yani Romanya'nın ta diğer, Ukrayna'nın ta diğer ucu Romanya ile komşu olduğu bölgede değil. O açıdan Başbakan Nicolae Ciucă, e, yani Romanya'nın e, komşu olduğu bölgede, o Ukrayna tarafındaki Roman kökenlilerin yaşadığı bölgede bir sorunun olmadığını, henüz bir rahatsızlığın oluşmadığını, bir efendim e, bir kaybın sonu da bir ortaya çıkmadığını söyledi. Hatta e, Romanya'ya gelmek isteyen, dönmek isteyen e, kişilerin de olmadığını, böyle bir talep de olmadığını zikretti. Fakat buna rağmen tabii tansiyonun da artmasıyla e, Karadeniz üzerinde e, MiG yirmi birler ve F on altılar bu hafta sonu keşif uçuşu, uçuşu yapmış oldu. Dışişleri Bakanlığı da dün yaptığı, pazar günü yaptığı uyarıyla e, Ukrayna'ya gidilmemesini, Ukrayna'daki Romanya vatandaşlarının da orada eğer bir iş için orada bulunmuşlarsa onların da ülkeye dönmelerini tavsiye etti. Böyle bir duyuru da yapılmış oldu. İnşallah bir savaş durumuna gelinmez. Ee, Ukrayna yerel kaynaklarındaki bir Türk gazeteci arkadaşımızın anlatımına ve oradaki yaptığı çekimlere göre, e, oradan tuttuğu nabza göre e, halkın çok öyle savaşı umursamadığı, en azından olmayacağına yönelik bir kanaati olduğunu, yoğun kanaati olduğunu ben de sizlere buradan aktarmış olayım. İnşallah e, olmaz. E, barış devam eder, barış hali devam eder. Müzakerelerle inşallah her şey çözülür. Temel duamız, temennimiz bizim bu. E, sporla devam edelim. E, bir zamanlar e, genç bir futbolcu vardı. E, orta saha oyuncusu, yetenekli bir oyuncuydu. Olimpiu Morutan e, Galatasaray'a gitti. E, fakat yeni gelen hoca ile anlaşamamış ve şu anda Morutan'ı e, kiralık listesine koydular. E, bir batı ülkesine, bir batı kulübüne e, kiralayacaklar. Hani Morutan'la tekrar acaba Hagi ve Popescu ile açılan o dönem yeniden başlar mı? O pencere yeniden açılma imkanı olur mu diye umutlanmıştı Roman spor kamuoyu. Fakat bu da maalesef kısa sürdü. Demek ki o, o jenerasyon, Hagi Popescu jenerasyonu demek ki biricik, yegane bir dönem olarak kalacak Türkiye spor tarihinde, özellikle Galatasaray'da. Spor demişken bir gündem daha vereyim. Simona Halep deyince herkes bilir, herkes tanır. Romanya'nın tenisteki gerçekten parlayan yıldızıydı. Bir süre, bir dönem e, W T A dediğimiz o klasmanda, sıralamada, tenis klasmanında ilk beşteydi. Üçüncü sırada bir süre kaldı. Fakat sonra son bir buçuk iki yıldır böyle ciddi bir düşüş yaşadı. Nitekim son klasmanda bir dört basamak daha geri giderek yirmi yedinci sıraya düşmüş Simona Halep bugünkü açıklanan son derecelendirmede ve ilk yüzde Romanya'dan altı e, tenisçi olduğunu da e, belirtmiş olalım. Böyle bir bilgiyi detay olarak aktarmış olalım. Hava durumuyla da e, bültenimizi kapatalım. Romence'de e, vremea capriciosa diye bir söz var. Böyle hani e, e, nazlı e, hava demek. Yani değişken bir hava. İşte bir iki saat yağmurlu, güneş açıyor. Sonra efendim e, e, rüzgar esiyor. Sonra hava biraz ısınıyor. Sonra tekrar soğuyor. Bu hafta için böyle bir kaprisli bir hava e, sözü edebilirim size. Bunu bahsedebilirim. Ama sıcaklıklar açısından baktığınız zaman da sıcaklık değeri olarak da mevsim normallerinin üzerinde olduğunu e, söyleyeyim. Ya bu değişken havalarda, gün içinde ve bugünden yarına değişen havalarda biraz e, üstünüzü ona göre e, giyinmeyi ihmal etmeyin e, ki bu dönemler, geçiş dönemleri hastalık içinde davetiye anlamına geliyor. Herkese sağlıklı, mutlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.